Arkadaşlar çok korkuyoruz. Çok hırsızlık bir yerdeyiz. Seslere bak arkadaşlar.
Çok korkuyoruz ya. Oğlum su, su ileri göstersene bir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle karanlık bir yerdeyiz.
Yani şu an bu
Yürüyoruz orman gibi arkadaşlar. Ev var bir tane burada. Bina yani kocaman.
bina da yani baksana terk edilmiş bu.
Şuna bak arkadaşlar. Normal binalarda böyle kirlilik olur mu?
Arkadaşlar beton olur mu yani burada? Ne alaka? Beton var.
Beton ne alaka arkadaşlar? Beton ne alaka? Evet. Arkadaşlar burada bak bak. Arkadaşlar şuraya bakın. Ay! Oğlum korkuyorum lan.
Aa. Tamam şey değil. Aa siktir. Oğlum gösterme.
Arkadaşlar şurada bir şey var. Arkadaşlar şurada bir şey var. Aç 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 aç.
Yemin ediyorum bir şey var.
Ah şuna bak şuna. Bu ne la?
Oğlum o şey değil mi öldürdü bak.
Tuzak.
Anam orada orada.
Tuzakmış oğlum şu.
Oğlum yemin ediyorum o şey.
Arkadaşlar orada ananı geliyor.
Orada gel.
Geliyor. Ah, ah, geliyor ananı.
Hadi lan.
Arkadaşlar geliyor.
Dur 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 gel. Gel Eymen Eymen gel. Eymen gel.
Oğlum yukarıda lastik ne alaka?
Hey, ses duydum böyle ooo diye bir ses.
Arkadaşlar şu, şu dağlar var ya dağlar. Arkadaşlar oradan hır diye ses geldi.
Arkadaşlar bizi şey yaptık da.
Lan bu kim lan?
Yani arkadaşlar biz böyle araş, araştırdık o.
Arkadaşlar köy gibi bir yerdeyiz. Köy gibi bir yerdeyiz.
Dur gel gel.
Işık var. Kim lan o?
Dur lan.
Arkadaşlar şöyle.
Siktir. Dur dur be be ben şaka.
Oğlum geliyor lan.
Ah siktir.
Koş oğlum. Arkadaşlar şuraya saklan saklan oğlum gel sak. Saklan oğlum. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Eymen saklan lan. Eymen.
Dur lan. Oğlum arkadaşlar arkadaşlar az önce çok tuhaf videosu çektik.
Arkadaşlar şöyle bir yere geldim.
On, o, onu yani izlemeyi unutmuşum.
Arkadaşlar evdeydik. İşte top videosundan sonra arkadaşlar. Yani dün çektiydik top videosunda. Top videosundan sonra bir adam geldi. Gelin şuraya gidelim dedi. Arkadaşlar bizi böyle bir yere getirdi. Bekliyoruz adamı. Kandırmış bizi de. Buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyoruz.
Dur. Çok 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 buldum.
Kırma oğlum sopayı.
Oğlum so sopaya çevireceğim şey yaptım da gel. Gel.
Oğlum arkada!
Aa!
Arkada!
Gel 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 oğlum gel. Şurada göremez gel. Burası karanlık gel. Arkadaşlar burası karanlık, öyle canavarlar göremez.
Arkadaşlar bu arada burası buranın di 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 diğer adı cinler cinler evi.
Aynen arkadaşlar. Ama buraya köy demişler. Korkmasınlar diye, gelsinler diye. Tuzak yani arkadaşlar. Sakın gelmeyin. Arkadaşlar sizin için nereye geldik?
Oğlum bence bir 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 birazcık gezelim.
Alttan bir beğenmeyi unutmayın.
Saat bir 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 bir, bir daha ye falan gidelim.
Oğlum üst binaya gidelim. Üst bina güvenli gibi. Baksana temiz. Gel gel. Oğlum zombi var. Geliyor, zombi geliyor.
Yine mi?
Vallahi zombi geliyor. Arkadaşlar zombiyi çekemedim. Çok hızlı kaçtı. Kameraya gözükmek istemedi herhalde. Bu ne lan, korkuttu çöp babası. Arkadaşlar motor var.
Gel gel.
Arkadaşlar orada birisi var.
Bak şurada bir şey bir şey bir şey, bir şey hareket ediyor.
Bak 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 bak. Arkadaşlar şu tahtaların oraya bakın.
Al şunu şunu.
O siktir, arkadan geliyor. Gol! Anam düşüyordum lan. Oğlum buradan zombi geliyor. Oğlum alt binaya gidelim, alt bina, alt bina.
Bence oğlum yürü.
Oğlum az önceki yer daha iyiydi lan. Oğlum arabalar geçiyor. Böyle bir köy olmaz. Oğlum şu.
Gel gel oturalım şurada birazcık.
Arkadaşlar plastik Türkiye'de varsa,
Baba.
plastik Türkiye'de varsa.
Baba zaten bu, bu, burada oynuyoruz.
Oğlum ben eve gidiyorum ya. Çok akşam oldu, köpekler gelir. Vallahi ben eve gitmeye çalışacağım.
Oğlum bence gitme oğlum.
Gideceğim oğlum, köpekler falan vardır.
Oğlum hayır annen geldiğinde şiş yaparız oğlum.
Yok oğlum, annem ne zaman geleceği belli değil mi? Gidiyorum ben.
Gel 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 gel. Gel birazcık otur.
Arkadaşlar az sonra ben eve gideceğim. Kamerayı durduruyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar eve doğru gidiyorum. Burada insanlar var. Arkadaşlar. Bir... Efendim.
Ben eve çıkacağım çocuk çağır beni.
Tamam. Arkadaşlar Eymen eve gidiyormuş. O da eve. Eymen! Oğlum. O neydi lan? Oğlum. Ben nasıl gideceğim oğlum? Köpek var. Köpek var.
Gerçek mi?
Allah gel. Arkadaşlar videoyu burada bıra- bırakıyorum.